Kariyerini yurt dışında devam ettirmek için İngiltere'ye giden Aleyna Tilki burada çalışmalarına devam ediyor. Tilki son olarak sosyal medya hesabından Londra'da fotoğraf çekimlerinde olduğunu söyledi ve iç çamaşırlı fotoğrafını takipçilerinin beğenisine sundu. Genç şarkıcının paylaşımına Türk sanat müziği şarkıcısı Umut Akyürek'ten tepki geldi. Henüz genç yaşta olmasına rağmen kariyerinde hızlı bir yükseliş yaşayan Aleyna Tilki sosyal medya paylaşımlarıyla da sık sık gündem oluyor. Dönem dönem iç çamaşırlı fotoğraflarını takipçilerinin beğenisine sunan ve bu paylaşımları yüzünden zaman zaman eleştirilen Tilki benzer bir paylaşım daha yaptı. Yeni şarkımı sevdiniz mi sorusunu takipçilerine yönelten Tilki, Londra'da fotoğraf çekimlerinden selam notuyla iç çamaşırlı pozunu paylaştı. Aleyna Tilki'nin bu paylaşımına ünlü Türk sanat müziği şarkıcısı Umut Akyürek'ten tepki geldi. Akyürek, Aleyna Tilki'nin fotoğrafına bu ve benzerlerinin proje olduğunu düşünüyorum. Sonra çoluk çocuk nasıl bu hale geldiler diye şaşırmayalım önlerinde bu örnekler varken. Gerçekten yazık yorumunda bulundu. Akyürek'in paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni aldı. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.